Hepinize merhaba. Bugün sizlerle Drug Dealer oynuyoruz. Birkaç gündür işlerimden dolayı fırsat bulamadım. Oyuna başlamadan önce size bunu göstermem lazım. İlk başta
Konuş artık.
konuşamıyorum. Ben bugün niye konuşamıyorum? Kaçıncı defa videoya girişim bu? Neyse devam edelim. İşte kısacası iş işten dolayı fırsat bulamadığım için video çekemiyordum.
Anladın mı?
Şimdi bayağı bol bol zamanımız var. Welcome to Drug Simula- Drug Dealer Simulator diyor işte. You're the starting out to cash no cash no stash diyor. No reply. Tamam hocam, anladım.
E, Y'nin başında oynuyor.
Tamam hocam, anladık.
Eyyem.
Kısacası diyor oyuna hoş geldin işte. Ne diyor? Hayır. Ama ben sağdan, he tamam, soldan yürütme daha iyi olur. Arkaya bakayım. Oğlum oyun çok kötü lan, bu ne? Korktum lan, dedim reklam mı girdi? Ses gelmiyor ya. Oyunun sesi yok galiba. Galiba oyunun sesi yok. Evet. O kim lan? Sağda Big Smoke var. Ya kardeşim niye durduramıyorum? Yani böyle mi gideceğiz? Oğlum evlere bak. Aa burası şey Grove Street. Oğlum yerdeki çöpleri niye toplamıyorsunuz ya? Yazık günah ya. Mahalleyi niye kirletiyorsunuz siz? Ha oyunda ses varmış. Sadece çevre sesi yok oyunda. Evet. Ne alacağız? Tamam. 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 Yok, para vermem ona ben. Oo kulağım gitti. <laughs> Aman Allah'ım, kulağım gitti tekrardan. Lan oğlum dur. Lan nereye gitti onlar? Çöpe mi attım? Galiba çöpe attık. Ya saçmalığa bak ya. Çöpe. Ha buradaymış. Bu ne? Tamam. Tamam. Şimdi ne yaptım yani ben? Bu kadar şeyi cebime mi sığdırdım yani? Önce toprak koymamız gerekmiyor mu?
Vay canına. E ne yapacağız? Ya oyun gösteriyor zaten. Uyuyacağım mı?
Abi sen jokerim.
Ha, dışarıya gitmemi istiyor galiba. Ne yapacağım? Bu ne? Pick up here bir şeyler diyor. Ya gelsene. Ha. Şu sağdaki Big Smoke'a benziyor ama çakma Big Smoke. Çok güzel ektim ya. Müthiş ektim. Need a water diyor. Çiçekleri sula diyor. Yeter mi bu kadar? Oğlum ne çabuk büyüyorlar. Ne yaptınız? Oğlum bu bildiğin annemin evdeki bitkiler, bizi kandırmışlar ya. Kandırıldık lan. Dolandırıldık. Dayının biri dışarıda sarımsak satıyor. Harika. Toplayalım, toplayalım, toplayalım. Ya ama ben böyle bir şey hayal etmemiştim. Hepsini fulle. Max yap lan.
Gel abi. Ne çabuk gel.
Vay be. Çok güzel paketliyoruz. Bak poşete koymadan içine ışınlıyoruz direkt. Yani böyle yetenekli bir insanız işte. Bak paketin içine koymuyoruz. Direkt ışınlanıyor paketin içine. Paketin içinde otomatik algılayıcı var. Direkt ışınlıyor. Dur. Tamam. Şimdi ne yapacağım? Ya kapımın önüne niye geliyorsunuz? Korkuyorum. Hey dude. Hmm, ne? I work to something. Bende bir şeyler var. Give me X, iki X Pedro. Yes, got it. Pedro. Oo, kadına soktum. Lan dur, iki tane istemişti bu. Bacım dur. Yürü git başka yerde iç.
Bu ne? Trash mi? O kadın nereye gitti lan? Çöpleri çöpe atalım lütfen. Satarken niye para ödüyorum ki?
Kime şikayet Ne parası?
Ya paramı verin. Ya paramı verin.
Hiç bakalım beğenecek mi? Kardeş gel kardeş, sana da satayım. İki tane istiyorum. Satalım. Hoppala, oy bu ne? İki tane de sana mı çak, çak pardon. Ya oğlum o yukarıdaki reklam ne, onu yeni gördüm. O bu nasıl reklam, bu ne? Hiç. Abla yolunu kaybetti. Çöplerimizi toplayalım. Hmm, burada ne varmış? Paket. Hmm, kontrol edeyim. Eh, bizlik bir şey yok burada. Haritayı gezmek istiyorum. Bir haritaya bakalım. Koşalım. Ya bu kadar mı hızlı gidebiliyoruz sadece? Çöpleri toplayamıyoruz. Car washing diyor. Allah çarptık. Gidemiyorum oraya.
İnşaat. Usta sarı kola istiyorsunuz mu? Burası nereye ya? Değişik bir yermiş. Ne? Trifi Tri Hits.
Yo yoku yokusun. Yoruldun.
Oo. Sesime ne oldu benim? <clears throat> Burası da bar. Ee, hani bir şey yok burada. Bir dakika, ayarları kontrol etmek istiyorum. Grafikler ben yani şimdi sadece orta ayarlarda mı oynadım? Açık olsun. O bakayım. Ulan her dil var kesin. Türkçe yok demiştim. Türkçe yok her zamanki gibi. Pizzacı var. Lan hele yürü git. Merhaba memur bey. Aramak ister misiniz beni? Üstümde bir tane var. Oğlum ne değişik bir şeymiş la bura. Brick abi. Çöp möp her şey ortada ya. Bu nasıl bir şehir? Denizi de yanlış yapmışlar. Bak böyle bakıyorum duvar gibi gözüküyor. Giremiyoruz mu? Bu kötü oldu ya. Ben girmek istiyorum denize. Hamburgerci var da pek giremiyoruz galiba bunlara. Liba, liba, ya konuş artık.
Yo yoku yokusun. Yo.
Gaz market. Abo işte bu polis beni yakalasın. Hanımefendi tutukla beni. Hanımefendi tutukla beni lütfen. Please tutukla beni. Elbet bir gün karşılaşacağız seninle. Smile, gülümse. Halen geliyor ya. Kaşmer. Bu mahallede ne yapıyorsun? Drugs kill but so do humans. Evet. Hiçbir şey anlamadım. Sadece anladım. Uyuşturucu öldürür insanları. Fakat so do humans. Evet, İngilizce bile yok yani, öyle düşün. Oy, bad boy. Sana uyuşturucu satacağım. Şu kadın da beni yakalayacak.
Kaç, kaç, kaç. Geliyor, geliyor, kaç. Dinime namusuma ben dedim. Gel, hadi be, tüh. Oğlum burası ne pis bir yer ya. Ya şimdi ben döndüm dolaştım geri başladım yere mi döndüm? Kardeş elimdeki son malı da sana satıyorum. Al sana. Çek bir tane. Hoş olsun kafa. Nasıl, beğendin mi? Tamam. Para ver. Para ver. Ya niye hırsızlık yapamıyoruz ya? Günü sonlandır diyor. Bir daha oynamayacağım bir oyun kesinlikle. elli yedi T L kazanmışız. doksan T L zarar. Eksi otuz üç lira kar. Muhteşem ya. No thanks. Hayret, reklam gelmedi. Sıradaki oyunumuza geçiyoruz. Sizlerin hatırlayacağı bir oyunla karşınızdayım. Öncelikle sözleşmeyi kabul etmemi istiyor. Çok korkuyorum. Accept'e basınca neler olacak? Basıyorum, bastım.
Okudum, kabul ediyorum ya.
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Evet.
Bir şey olmadı. Ya bu nasıl bir hassasiyet? Dönmüyor ekran. Ayarlara girmem lazım. La oğlum bu ne? Direkt dövüşe koydu beni. Oğlum ben bir şey yapmadım. Bir çevirebilirsem kafamı sıkacağım da. Oha oğlum bu nasıl silah? Tek attı. Şurada bir şey var, onu almam lazım. Nasıl? Ne demek alamayız? Telif yiyeceğiz. Kapatalım. La oğlum ne oluyor? <laughs> Bir şey yapmadım.
Ne diyor? Shop'a gir diyor. Bunu al diyor. Ben almak istemiyordum ama zorla aldırıyor. Kesinlikle ben almak istemiyorum. Fakat zorla aldırılıyorum. Ha. Meet the Tipson'la buluş. Oğlum bizim karakter neyle öyle? Çok değişik bir şey. Uçarak gideceğim. Dur dur, nereye gidiyorsun? otuz bir. Evet. Ya madem oraya gidecektim, niye beni şey yapıyorsun? Ulan havada girdim <laughs> şeye. Evet, evet, evet. Harika ya, yemin ederim harika. Reklam geldi. Ya ne yaptık şimdi ben? Ben hiçbir şey anlamadım. Yemin ederim hiçbir şey anlamadım. Ya bu ne? Böyle oyunlar oynamadan önce lütfen internetlerinizi kapatarak oynayın. <laughs> Ciddiyim. Ben niye seri katil olayım ki? Ben normal bir insanım yani. Hiçbir şeyim kalmadı, harika. Memur bey bakar mısınız? Oğlum bu ne ya? Başlayacağım ha. Allah'ım yarabbim, reklamsız bir şey yok ki burada. Dur artık. Ya dursana. Reklam gelme sakın. Reklam gelme sakın. Polis bey size bir şaka yapayım mı? Oğlum adama çarptım lan. Vallahi bir şey yapmadım. Yola git. Aa öldü. Aa polis öldü.
Onları kim koydu?
Ne yapacağım ben şimdi? Koşma tuşu nerede? Hayır, hayır. No. Git geri. Kaç, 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 kaç. Oğlum o nasıl atlayış? Vay canına. Oğlum ne oluyor? Cidden hiçbir şey anlamıyorum artık.
Oy, dibimden geçti. Hoppa. Oy.